<clears throat> Get Ready With Me Cast'e hoş geldiniz. Evet, YouTube'da bir seri başlatıyorum. Get Ready With Me Cast bana özel bir seri. Umarım açı iyidir. Şurası biraz dağınık. Kitaplar var ama. Yani pislik yok, merak etmeyin. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Öncelikle iyi bayramlar. Bayramımız mübarek olsun. Bayramımız kutlu olsun. Şöyle kardeşimle bir de bir akrabamızla kısa kısa bir gece, akşam geçireceğiz. Oraya hazırlanıyoruz. Annemler de köyde. <laughs> De öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir konsept olacak. Yani her videoda bir şey konuşacağız. Böyle havadan sudan konuşmayacağız. Yani öyle aklıma geleni söylemeyeceğim. Yani arada söylerim de konuyla ilgili. Yani bir konumuz olacak. Bu videodaki konumuz influencer dedikodusu. En sevdiğim. Yüzümü makyaja hazırlayayım. PR gelen bir tane ürünüm var böyle. Çok güzel bir ürün bu arada. Bir kere kullandım ve çok beğendim. Bu arada video bir kişiye kasıtlı olarak hakaret ve karalama içermez. <laughs> Influencer dedikodusu deyince aklınıza ilk isim sizce kim gelir? Kim gelir? Danla Bilic. Ben Danla Bilic'le, Duygu Özaslan'la, özellikle Danla Bilic döneminde büyüyen bir kızım. Onun YouTube videolarıyla çoğumuz şu an böyleyizdir zaten. Ama ve lakin ben bu dönemlerde kendisini maalesef sevmiyorum. <laughs> Onun da çok <laughs> o da çok umursadı. Sevmiyorum. Hemen açıklayayım. Ne zaman böyle YouTuber'lıktan influencer'lığa kaydı. O dönemlerde seviyorduk. Bu podcast, ay podcastlerden çıktı. Danla Cast miydi? O programı yapmaya başlayalı ben konuşamıyorum ya. Mesela Blok 3 olayı. El ele görüntülendiler Blok 3'le. Sonra arkadaşız dediler. Ve sonra birbirlerini takipten çıktılar, çıkardılar. What? Ve söyleyeceğim şeyi bir arkadaşım söyledi bana ve dedim ki harbiden ya. Söylediği şey de şu. O Danla Cast programında kim kimi konuk alıyorsa, kimle konuşuyorsa orada onun kalıbına girmeye çalışıyor. Onun fikirlerini destekliyor. Hep böyle onu onaylama çabasında. Hep onaylıyor. Bunu yani deyince arkadaşım dedim ki harbiden ya. Şurada benim iplerim koptu. Mika Raun'u konuk aldı. Mika Raun Testo Taylan'ı evine, yani davetini kabul etti. Testo Taylan da Mükremin olayını biliyorsunuz. Mükremin'in olan videosunu biliyorsunuz. Oradaki geçen şeyleri falan. Yani Mika sanki Polat gibi paylaşımlar.
Sakız ne yapıyorsun? Lan kedi uçtu üstüme. <laughs> Neyse. Bir geleneksel bir kadınmış edasıyla yaptığı paylaşımlar, reels'lar, storyler, kocam da kocam. Sanki toplum tarafından dışlanmayan bir bireymiş gibi davranması. Ya bu zaten son nokta hani Testo Taylan'ın şeyini kabul etmesi yani. Video davetini kabul etmesi bence. Ondan sonra mesela Blok 3. Blok 3. Her kızın böyle wow işte aradığım erkek, eril enerji, şu bu istenilen şey falan filan. Oradan çok prim kasmaya başladı bence. Tamam Damla'nın programında dile getirin onları. Sonra şarkılarında böyle durmadan öyle sözler yazmaya başladı. Özellikle son çıkan şarkılarında falan ondan da bir soğudum. Yani arkadaşıyla hani arkadaşlarmış ya. Arkadaşıyla niye el ele tutuşuyor mesela? İstenilen erkek bu mu gerçekten kızlar? Şimdi yanıma kardeşim de geldi. Onun da fikirlerini alırız arada. Ben Danla Bilic'i sevmiyorum artık.
Ha, neden?
<laughs> Anlattım nedenlerini, dinlersin YouTube'da. Öyle yani. Blok 3'ü de sevmiyorum artık.
Ha, onlar şey oldu diye.
Ya onlar şey oldu diye değil. Böyle çok fazla çok eril erkekmiş gibi böyle çok prim yaptı bence onlardan.
Evet. Mor renk falan.
Bence yani. Ay şarkısı da mor renk koydu değil mi?
Evet.
Doğru. Ben bu ayrıntıyı kaçırmıştım. Çok çok prim oldu ya bu.
Ben de sevmiyorum ya.
Yok. Bu arada benim arkadaşım okuldaki, sınıftaki, fakültedeki tek yakın arkadaşım Blok 3'le aynı okulda okudu.
Bu ne abla?
Bunu biliyor muydunuz? Ve Blok 3'ün babalar sözünü tutar sözünün nereden geldiğini de biliyorum. Şimdi hemen anlatacağım. Şimdi bu bir tane <laughs> bir tane kafede çalışıyor bu, tamam mı?
Dava açacak sana güç.
Ondan sonra müzik falan yapıyor ama böyle kendi çapında falan. Bunu bu arada duydum birilerinden. Arkadaşımın arkadaşından. Ondan sonra bu kafenin işletmesinin sahibi işte ya da patronu. Soyadı baba, tamam mı bunun? Diyor ki bu adam Blok 3'e sen diyor şey olacaksın diyor. Hani iyi yerlere geleceksin diyor. O da sonra babalar sözünü tutar diyor. Böyle bir şey. Bu bilgiyi nerede satarsanız satın. Şimdi ikinci ismimiz sevdiğim bir isim. Damla Altun. Ben Damla Altun'u bayağıdır takip ediyorum. Bu eski evinden beri taşınma şeyleri falan, vlogları falan. Ve YouTube'dan tanımıştım. Sonra Instagram'dan takip etmeye başlamıştım. Çok seviyorum ve bir influencer olmak istesem Damla Altun olurdum. Bir influencer'ın hayatına sahip olmak istesem Damla Altun olurdum yani, öyle diyeyim. Uğur'la olan ilişkileri, böyle gündelik hayatı ve bayağı bir zayıfladı. Çok güzel olmuş fiziği. Zaten güzeldi. Ben beğeniyordum yine fiziğini bu arada. Yani Damla Altun benim sanırım top birim ya. Sanırım.
Maral hakkında da biraz.
Maral mı? Bir istek geldi. <laughs> Maral soyadı neydi bilmiyorum. Hiç sevmiyorum.
Maral Sinem
Maral Sinem Özdoğan mı?
öyle bir şey oldu.
Çok özür dilerim. Saygısızlık olmasın ama hiç sevmiyorum. Takip ediyorum.
Ben de ediyorum.
Takip ediyorum. <laughs> Bir saniye, takip ediyorum.
Çok güzel.
Her şeyi dramatikleştiren, sanki halktanmış gibi, halktan değil ama halktanmış gibi davranan influencerlardan nefret ediyorum.
Ne?
Bir tane Instagram'da taşınma videosu. Şimdi bu ayrı eve taşınmıştı.
He.
Ay bu dedim pardon. Maral şimdi ayrı eve taşınmıştı, tamam mı? Sonra sıkılmış, yani şey olmuş. Depresif bir hale gelmiş ve aile evine geri dönmek istiyor, tamam mı?
Herhalde bir çıksa falan.
Ve bir video çekmiş. İşte ve biri de yazmış ki hatta o yoruma cevap verdim, patladım falan diye. Ya sanki savaşa mı gidiyor? Sanki bir yere gidiyor. Ay taşınıyorsun işte <laughs> falan yazmış. Realistik olmayan videolar benim sinirimi çok bozuyor. Gel. Dur şöyle durayım birazcık ya. Belim ağrıdı düz durmaktan, dik durmaktan. Evet arkadaşlar. Evet. Kaçıncı isim olacak şimdi bu? Dördüncü isim. Dördüncü ismimiz Zeze. Yani Zeynep Deniz Köse. Doğru söyledim değil mi? Evet. Kendisi çok güzel. Ben bayağıdır takip ediyorum.
Dehşet güzel.
Bayağıdır yani. 2-3 senesi vardır. Şöyle. Gerçekten çok güzel bir kadın. Fotoğrafları falan. Yani Instagram profili mesela çok hoş. Çok güzel. Ama şöyle ben influencer olarak artık halka hitap eden, yani benim bir işime yarayacak influencer arıyorum kendime. Hani gerçekten ürünleri iyi yorumlayan, durmadan reklam yapmayan ya da lüks şey, durmadan lüks şeyleri mesela linkleyen insanlar. O yüzden Zeze benim için sınıfta kalıyor. Çünkü bana hitap etmiyor. Bence halka hitap etmiyor. Sadece böyle şey için takip ediyorum. Estetik insanları takip etmek istersiniz ya, böyle güzel fotoğraf çeken, hikayeleri güzel olan falan. O yüzden takip ediyorum, öyle söyleyeyim. Efe Uygaç'la olan ilişkileri de bence gayet okey. Böyle çok sosyal medyaya yansıtılmayan güzel bir ilişki gibi gözüküyor. Arkadaşım da bu arada çok seviyorum. Hatta bir ara onu daha güzel buluyordum ben ya.
Ben de, ben de.
Yani çok böyle çok alımlı, böyle çok, evet çok tatlı.
Çok tatlı ya. Ben onu çok seviyorum.
Şimdi biraz da TikTok'tan ünlü olan influencerları konuşmak istiyorum. Kim biliyor musunuz? Denizsarlar. Bence çoğu insanın sevdiği bir influencer kendisi.
Hmm. Tırnak yapan çocuk değil mi?
Aynen. Tırnak yapan, makyaj yapan, 10 parmağında 10 marifet bir influencer. Bunu ben yorumlarda gördüm. Sonradan fark ettim. Dedim aa evet.
Çok reklam.
Çok reklam yapıyor. Evet. Ama şöyle.
Hakkıdır ya.
Şimdi düşününce daha da ünlü oldu. Etkileşimi yükseldi. Niye reklam almasın? Ben bile az takipçili olup reklam alıyorsam onların da alması bence şeydir. Doğaldır diye düşünüyorum. Bayağı becerikli bir kız.
Bu elimle mi yapsam acaba? Bu arada bir dedikodu veriyorum. Manifest Sueda'yla BG sevgili. Fethiye'de görüntülenmiş. Bu da böyle attığım bir dedikodu olsun.
Ben tipini bilmiyorum.
Makyaj teknikleri şaka mıdır? Aralarında sanırım 7 yaş varmış. 29 yaşında mı?
Soyadı 20 yaşında.
Oo, 9 yaş varmış. Abo.
Ya.
BG dedikodu çıkan dedikodu. Ya bir şey var benim. Bu dağıtmamış mıyım ben bunu ya? BG son çıkan DH ile olan dedikodularından sonra çıkan olay.
Ne ki ben bilmiyorum.
Şimdi burada söylemek istemiyorum.
Videoyu durdurunca söyle.
Onlar da tamam. O dedikodulardan sonra çöktü. Ve bence Rain Man, Ebo falan onu toparlamaya çalıştı. Şarkı çıkartarak falan. BG'yi işte ayağa kaldırmaya falan çalıştılar. Şarkı çıkarttılar. Videolarında yer aldı falan. Ama olmadı yani. Çocuk bir türlü toparlanamadı bence. Bir şey var. Belki Sueda toparlar. <laughs> Keşke ben şu görüntüyü çok seviyorum. Böyle bronz, turuncu, böyle gözlerimin altı böyle beyaz. Chill yapayım ya. Hadi bu videoya özel chill yapayım. Sen aynen. Şimdi yine herkesin seveceği bir isim bence Serra. Serra kardeş. Hatta gelinlik deneme videosunda bir tanesinde sondaki de gelinlik tam benim istediğim bir gelinlik. Tam okey bir influencer. Olması gereken bir influencer diye düşünüyorum. Bu önermediği ürünleri falan böyle arkaya fırlatıyor ya falan çok iyi bence. Sevmeyeni yoktur diye düşünüyorum.
Beşinci soruda
Hayır, 5. söyle. Serra ile ilgili böyle bir şey söylemedim. Böyle makyaj yaparken kaşlarının çıktığını, bıyıklarının çıktığını görmek.
Çok kötü bir şey.
Şu an kendimi çok pis hissediyorum mesela. Kaşlarım çıkmış, şuralara çıkmış.
Makyaj güzel durmaz ki mesela yani. Duruyor da durmuyor gibi geliyor bana.
Evet, durmuyor gibi geliyor ama bu highlighter'ı çok seviyorum. Şu an çok belli olmuyor sanırım ama. Normalde allıkla karıştırıyordum bunu ama unuttum. Böyle elimde kalanları da şöyle kenara bırakayım, sonra devam ederim çiğnemeye.
<laughs> Abi bir ara nasıl izliyorduk onu ya?
Oh yeah.
Deli gibi izliyordum. Ben gerçekten Banu Berberoğlu fandım bu arada ya.
Çok gülüyordum ya.
Deli gibi izliyordum ya. Şöyle bakın. Bir de yakından bakın bakayım. Bak şuralar biraz böyle yama yama olmuş. O yüzden bir şey oldum ben. Ama onun dışında cildim. Kamerada mesela kaşlarımın çıktığı belli <laughs> olmuyor. Ama cildim çok güzel duruyor. Bu aralar cildim iyi. Ay nazar değmesin gerçekten.
Her yeri alıyor.
Bu arada altında pijama var. Ay dudağım çok iyi oldu.
Olmadı. Güzel oldu hakikaten.
Şunu sür, şunu sürme, mat duruyor. Mat sürme.
Niye kızın başka rujum yok? <laughs>
Bu da kardeşim. Şöyle birazcık. Heh.
Ay ben çok şey çıktım, sen çek. Yandan.
Bu videoda en sevdiğim aktiviteyi yaptık. Makyaj yaptık. Birlikte hazırlandık ve ne olduk?
Sohbet et.
Yani sohbet ettik. <laughs> Dedikodu yaptık. Hem de influencer dedikodusu yaptık. Arada bana spoiler da verdi.
Tabii ki.
Kimleri konuşacağımız falan. Bu arada outfitleri, şeylerimiz, üstlerimiz bayağı güzel.
Evet.
Kırmızı. Ben de bu üstten alacağım bu arada.
Yok.
İkinci YouTube videom oldu. Çok mutlu oldum. İkinci video belki bu serinin ikinci videosu öğrenci evinde olur. O yüzden bu kadar güzel bir arka plan olmaz. Çok memnun oldum ben bu videoyu çekmeye.
Ben de.
Yani güzel oldu, yaratıcı oldu bence. Kendi adıma bir seri başlattım. Neyse, sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma... Ay dur. <laughs>
Ben galiba abone değilim senin kanalında.
Ne?
<laughs> Galiba. Ben oldum.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sözü söylemek hep istemişimdir. Böyle küçükken yapardık ya.
Ya, şey makyajlık.
Aynada. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gerçekten şu an söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediyseniz gerçekten. Çünkü çok güzel seriler gelecek. Beni Instagram'dan da takip edin. TikTok'tan da takip edin. Çok eğlenceli bir insan olduğumu düşünüyorum. Neyse. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bye.